Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Volkan'la beraber Backseat Driver oynayacağız. Aha, ben geldim buraya. Aa, merhaba. Şimdi bu ne acı? Volkan, bunları buraya mı takıyoruz? Tamam. Nerede kapı kalı? Bu ne? Ha, cam şey mi? Volkan, şimdi iyi gideceğiz. Gidiyor mu araba?
Gidiyor gidiyor. Git git.
Nereye gideyim? Bu tarafa.
Sağ sağ.
Ah!
Sağ. Sol.
Dur, görüyorum azıcık. Allah.
Sağ şimdi bir tık bir tık sağa.
Kanka araba ön kaldırdı.
Allah!
<laughs> Kanka ne yapacağım?
<laughs>
Ne yapacağız? Heh, başladı. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Abi biz niye ön kalktı az önce?
Baya girdin çünkü. Tamam tamam, böyle devam et. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Gel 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 gel. Tamam, solla.
Şimdi
Dümdüz dümdüz. Sağ. Sağ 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 sağ. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Tamam.
Allah. Bir dakika.
He, tam sağ şimdi bak. Tam sağa dön.
Basılmıyor.
Dön, nasıl basılmıyor?
Şimdi geriye alalım.
Tamam. Bir geri al bana. Ha,
Kanka araba gitmiyor.
al işte. <laughs>
Araba niye gitmiyor?
Ne bileyim.
He, çünkü pedal çıkmış.
He.
Sağ mı?
Sağ. Tamam.
Aha, cash only yazıyor.
Tamam. Şimdi para vereceğim oraya. Gir iyice. Para vereceğim. Tamam. Sağ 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 sağ, tam sağ tam sağ. Dön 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 dön. Allah oğlum, ne yaptın?
Allah!
<laughs> Ya direksiyonu tak.
<laughs>
Öne düştüm.
Bak bakayım.
At beni arkaya at.
Oldu mu?
Olmadı. Heh, tamam. Oğlum bu ne, camlar buz olmuş, şu kaloriferi yak biraz ya. Yak yak, tam yak tam yak.
Şimdi geri mi geleyim?
Ha, biraz geri gel. Gel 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 gel. Oğlum görmüyorum hiçbir yeri.
Tam ısıtıyorum.
Tam sıcak yap.
Sol diyorsun. Kanka cam. Kanka camlar niye dondu?
Oğlum camlara ne oldu?
Kanka. Tövbe estağfurullah.
Aç şu kaloriferi sonuna kadar kaloriferi aç.
Kanka camlar dondu. Ne yapacağız? Aha.
Işık.
Işık geldi. Kapat. Işık kapat. Kanka o tam alınca öyle oluyor. Kanka bu ekran niye böyle oldu? Kafanı çıkar dışarı öyle bak. Bu ne? Yardım. Aa!
Kapa şunu, yanıyor. Yanıyor.
Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor.
Abi yanıyor. <laughs> Kapa. Aa, dondu.
Aa! Volkan! <laughs>
Abi
Neyse ısındın mı?
Isındım ısındım.
Kanka bu şey niye ısınmıyor artık camlar?
Abi camlar bug'a girdi ya.
Üf. Kanka bu camlar niye ısınmıyor?
Valla camlar bipolar oldu.
Silecekleri açayım mı?
Silecekleri aç, bir şey yaramaz ama.
Açık değil mi zaten? Dur azıcık açayım bari, yan da 2 dakika. Kasası kaç orada? Kanka bu niye ısınmıyor? Aha yaptım. Görebiliyor musun?
Görüyorum görüyorum.
Aha yaptım. Görebiliyor musun? Tamam. Düz mü?
Düz düz. Düz git. Tamam.
Tamam.
Heh, dur burada. Tamam, bana para ver bir tane. Heh.
Al sana.
Abi bakayım tekte atabileceğim mi? Aha attım. Allah'a attım.
Tamam gidiyoruz mu şimdi?
Git git.
Nereye gideceğiz?
Böyle devam et ya. Düz devam et. Hafif sağlı düz. Aa! Kaset ağzıma girdi. Bana baksana.
Kanka gazete konuştu.
<laughs> Kaseti yedim. <laughs>
Ver ben alayım. Fırlat şu bir yerlere koy.
Neyse ağzında dursun.
Heh, gel sıra bende artık.
Aha.
Sen yönlendir beni.
Kanka. Evet, tam sağlı düz. Tam sağla, tam sağla. Yavaş. Ah! Dur, geri gel, geri gel. Solla geri gel. Dur dur dur, stop. Stop. Kanka. Allah. Bas bas bas. Çok basma. Sağa git, sağa git. Dur, yavaşla yavaşla yavaşla. Yavaş. Sağa dön, sağa döneceğiz. Yavaş. Kanka çok
Yavaş kaç tane oluyor?
yavaş. Heh. Düz git, düz git. Azıcık. Hayır hayır.
Ay pardon.
Kanka.
<laughs> Dur geri dönüyorum. Ay pardon.
Geri gel, geri gel. Heh, dur dur dur. Kanka yavaş. Düz git. Düz git. Yavaşla yavaşla yavaş yavaş. Sağa dön. Yavaş yavaş sağa dön. Geri gel azıcık.
Ay ay dur geliyorum.
Azıcık geri gel, azıcık geri gel. Gel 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 gel. Heh. Sağa dön, sağa dön. Ama çok çevirme. Çevir çevir çevir. Azıcık çevir, azıcık çevir. Heh. Düz git şimdi. Solla azıcık, azıcık solla böyle. Az önceki gibi. Düz git azıcık. Solla. Full sol yap. Heh. Tamam. Şimdi dur dur dur. Yavaşla yavaşla. Sağ full ya, sağ yap full ama biraz geri gel. Hı. Dur. Full sağ yap şimdi dön. Ama yavaş yavaş bas gaza.
Full dönüyorum herhalde.
Bas bas bas.
Değil mi?
Bir daha sağa dönüyorsun şu anda.
Evet. Tamam.
Hadi geri gel.
Ah.
Azıcık.
Basıyorum şimdi dümdüz yol.
Evet şimdi düz. Düz düz ama önde araba var, dikkat et. Tamam. Şimdi yavaş yavaş sol yap böyle. Yavaş. Sol çevir. Tamam dur şimdi önümüzde araba var. Sağla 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 sağla. Sağla şimdi otopark kapısı var, bekle. Kanka buranın kapı şeyi nerede?
Kapı şey cam Allah!
Şu cam şeyini versene. Kanka. Cam şeyini ver.
Allah!
<laughs> Aa, kafam yanıyor.
<laughs>
Kafam yanıyor. Kanka dondum. Kanka. Heh, şu şey var, kapı şeyini ver.
Ay, evet dur veriyorum.
Şey, cam şeyini heh, ver.
O ne? Heh. Ha şu değil mi? Heh.
Kanka.
<laughs> Al şunu.
Aldım.
Al. Heh.
Ticket'ı vermen lazım bana bak, kırmızı.
Ha, ticket şu değil mi?
At.
Heh. Heh. Al.
Yetişemedim.
Ay yetiştin tamam.
Yetiştim. Oh bas. Düz bas şu an.
Hadi basıyorum. Basıyorum.
Solla solla azıcık solla azıcık solla. Full çevir. Tamam. Şimdi frene bas.
Heh tamam. Dur senin sıran.
Tamam. Şimdi azıcık biliyorum yolu.
Hadi oyna. Biliyorsun abi.
Tamam tamam tamam. Sol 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 sol. Sol sol sol.
Dönmüyor.
Sol.
Şöyle frene basarken iyice çevirdik. Ha, yanlış oldu. Bıraktım yanlışlıkla şeyi.
Tamam, tam sağ şimdi, tam sağ. Git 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 git. Allah, öne düştüm. <laughs> Arkaya at beni. <laughs>
<laughs> Dur.
At at.
Kafanı vuracağım. Al.
Heh, dur geçmedim. At bir daha.
Oldu mu?
Olmadı. At at at. Heh, geçtim.
Tamam şimdi. İleri gidilmiyor kardeş. Kardeşim. Kardeşim ileri gidilmiyor. Ne anlamıyorsun?
Hayırdır birader?
Kanka direksiyon burada.
Göklerde kartal gibiydi.
Tamam, dümdüz git, dümdüz.
Ah!
Dümdüz. Sağ sağ sağ, tam sağ. Tam sağ. Tam sağ.
Ah! Bir şeyler oldu. Sağa gidelim.
Aa, yanıyorum.
Allah.
Yanıyorum. <laughs> Kapa şunu.
Kapat. Kanka. Bizim şeyler, camlar hala donuk he. Bugün hava çok soğuk galiba.
Hava soğuk mu? Yo, sıcak.
Kanka biz aşağı bir yere mi takıldık? Dur ben anladım hoca. Şimdi. Bak yol açık alanda mı?
Evet evet. Azıcık dar ama. Düz git, düz git.
Hayır, yolu ortalayayım diye abi, pardon.
Tamam abi, bas şimdi. Tam gaz bas. Tam gaz bas. Korkma.
Emin miyiz? Önde şey vardı, gördüm. Kanka bu kendi kendine açılıyor bazen. Dur benim gaz gitti. Lan gaz pedalı yok. Kanka gaz pedalı yok. Kanka bak gaz pedalı yok. Nerede kod yeri?
Bak şurada. Git oraya.
Şurada nerede oğlum, görmüyorum ben. Aa 75 19 kod.
Gel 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 gel. Tamam. Kod neydi?
75 19 yukarıda tavanda yazıyor.
Heh, tamam yazdım. Koş koş, süre var, koş.
Kanka ben gaz pedalsız.
Koş koş. Süre var, hadi.
Düz mü?
Düz düz. Düz bas. Hadi.
Oo!
Allah. <laughs> Geçemedik.
Kanka önümü görmüyorum ben. Aa, oha! Geri geldi. Bak. Böyle dursun. Bak şey olduğu gibi basacağım.
75-19. Söyle. Yap.
Bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Hadi. Bas bas. Hele fren yapma. Le le hadi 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 hadi. Geçtik mi, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Geçtik mi? Ah, ya.
Allah. Kanka bariyer gene indi kafama.
Of ya.
Vereceğim bu bariyere. Arabayı da çiz.
Abi ne yaptın?
Kanka. Dur geç bakayım, ben bakayım be.
Ver ya, ben yaparım, ver.
Şimdi.
Allah Allah.
Heh, şimdi gel. Dur bir dakika, kodu yazacağım. Düzle arabayı, düzle. Tamam dur. Bas. Bas bas. Hadi. Sol yap, sol yap. Ulan. Geçtik. Kanka ben arabadan düştüm. Bak o zaman şimdi ne yapacağız biliyor musun? Düz düz geri gel azıcık, sonra düz git. Yani sollayıp geri gel azıcık. Heh, şimdi düz git. Ama çok basma, rampa var. Ama bu önümüzde rampa var. Çık. Çık. Sen git, sen git. Şey, çünkü zaten tersteyiz. Gitmemiz için illaki bir yerden çevrilmemiz lazım. Tamam dur şimdi. Yani ilerle. Kanka!
Allah.
Allah! Kanka ne oldu? Heh, tam düzledik arabayı. Şimdi dümdüz git. Ama yavaş git biraz. Çünkü sağda solda şeyler var. Kasiler var. Şey, süspansiyon test var. Sola gideceğiz. Kanka dondum. Aa, yandım. Kanka yanıyorum. Anne kafam yanıyor.
Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor.
Restart checkpoint dedim. Geçeyim mi şeye? Anahtarı bana ver. Anahtarı bas. Şimdi. İlk önce. Allah. Suspension test.
Ben süreyim mi az ben?
Gel sür. Biliyor musun? Tamam. Heh, şimdi düzle. Düz git. Kanka niye solladın?
Allah.
Tamam. Dümdüz bak. Birazcık sağ yap, dümdüz git. Birazcık sağ yap, dümdüz git. Heh. Bak. Birazcık sağ yap, dümdüz git. Azıcık sağ yap. Azıcık sağ yap. Azıcık sağ yap. Azıcık sağ yap. Heh, dümdüz git. Git git git. Hadi tamam. Azıcık solla şimdi. Aynı hizadan azıcık solla. Çok solladın. Sağa git, sağa git, sağa git. Ulan. <laughs> Tamam düz git. Azıcık sol yap. Tamam düz git. Düz git, düz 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 düz. Tamam. Şimdi gene düz git. Düz git söylediğimde azıcık sol yap. Azıcık. Düz git, düz git. Git git git. Git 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 git. Şimdi çık. Yukarıya çık. Heh, tamam at sol yap, sol yap. Sol yap. Sol yap. Bas. Ulan.
Tamam gel hadi yapıyoruz. Şimdi git. Azıcık sağlı git. Git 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 git. Tamam çok iyi çok iyi. Git azıcık sağlı git. Çok iyi. Hadi yapacağız. Git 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 git. Git git. Tamam. Tamam çok iyi. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam, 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 tamam. Azıcık sol şimdi. Azıcık sol. Tamam. Azıcık sol. Heh. Gel. Gel. Solla, solla, solla. Çok az. Tamam. Git, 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 git. Hadi. Aa yaptık be.
Aa, yaptı.
Yes be. Yes be.
<laughs>
İşte bu. Ben bir öne geldim. Beni atsana.
Ulan var ya, burayı kayıt alacaktık. Aa sen gelmişsin öyle. <laughs> Merhaba.
<laughs> Tamam dümdüz sol.
Dümdüz sol. <laughs>
Tamam bas şimdi abi. Yokuşlu garip bir grup bir yer var. Bas abi. Bas bas bas. Bas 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 bas. Bas. Heh, dön dön dön. Çok iyi çok iyi. Çok iyi. Hızlı dön hadi.
Aa, araba ters döndü.
Aa!
Düz. Ay. Kanka bu ne, havada bir şey uçuyor. Para dönüyormuş. Düz bas. Şimdi azıcık sola çevireceksin. Azıcık. Bas bas bas. Bas. Ulan. Çok gidiyormuşuz ileri. Ben onu fark ettim. Bas şimdi dümdüz. Bak. Dediğimde çok sola çevir. Bas yavaş yavaş.
Tamam.
Bas yavaş yavaş yavaş.
Basıyorum. Hadi.
Heh, sola sola çevir.
Hadi.
Kanka sol.
Al işte. <laughs> Sola çevirdim zaten. Bu araba sağa kayıyor.
Bak şimdi. Dur. Şu pedal takıyorum. Pedal nerede ama?
Gene mi gitti?
Pedal yok.
Al işte.
Pedal yok.
Al işte.
Versene.
Al al burada ver. Hı.
Aha yerine takılıyordu he. Tamam bak. Şimdi ben anladım biraz şeyi.
Git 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 git. Tamam.
Şimdi durdum.
Çok iyi. Hafif sol. Sol. Gel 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 gel. Hadi. Hadi. Oluyor oluyor oluyor. Böyle devam, böyle devam. Hadi. Abi ne oldu? Abi.
Ulan tavana çarptık ya.
Abi ya. Tamam bak şimdi ben anladım. Şimdi git abi. Git içeriden alacağız. Yapacağız burayı. Git git git. Şimdi sol. Sol bak içeri gir. Tamam. Sorun yok, sorun yok.
Kanka vites gitti.
Vites.
Kanka vites kolu gitti. Heh, buradaymış.
Tak onu. Tak. Tak artık. Hah.
Şöyle öne alayım bir dakika.
Hah, tamam. Bak şimdi içeriden alacağız.
Tam sol.
Aynen tam sol. Git git git. Tam solla solla. Git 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 git. Çok iyi. Abi böyle devam. Hadi hadi hadi. Çok iyi. Çok iyi. Hadi. Oh yes be.
Yaptık!
İşte bu ya.
<laughs> Bütün pedal fırladı.
İşte bu.
Düzle. Düz git. Sola çevir, sola çevir. Ama azıcık geri gel. Öne fırladım ben.
Ya oğlum bir git arkaya. Allah Allah.
Geldim babaanne. Babaanne beni bırak. Heh. Dümdüz git. Sol yaparak dümdüz git. Azıcık sol.
Okey. Gidiyorum.
Tamam. Şimdi sola dön, sola dön, sola dönüyoruz.
Döndüm abi. Dönüyorum abi.
Yavaş yavaş. Çok döndün, çok döndün.
Abi.
Düz git şimdi azıcık. Sola dön, full dön şimdi.
Döndüm abi.
Tamam dur.
Durdum abi.
De. Şimdi düzle. Şimdi düz. Tam sol yap. Heh.
Abi direksiyon uçtu. Lan direksiyon nerede? <laughs> Heh burada.
Tamam. Solla, solla düz gel. Solla düz git.
Okey.
Heh.
Heh. Heh tamam.
Tam tam tam. Şimdi stop.
Durdum.
Aşağı ineceğiz. Exit var. Tamam. Şimdi dümdüz git. Dümdüz git.
Gittim gittim gittim.
Azıcık sağla, azıcık sağla. Dur. Azıcık sağla, azıcık sağla, azıcık daha.
Sağ sağ sağ.
Tamam dur şimdi.
Tamam. Durdum abi.
Sola dön. Para at bana.
Para. Al al para. Al. Bak bana.
Dur bir dakika.
Heh.
Ben buradan atabilir miyim?
Atarsın. Aferin lan.
Attım galiba. Atamadım.
Oldu mu?
Bir tane daha at.
Atamamışsın. Al, gel, al. Hadi. O Kobe.
Azıcık geri gel.
Oldu mu? Ha.
Hayır hayır uzak değil. Sağla geri gel. Sağla geri gel. Sağla geri gel. Geri geri. Geri geri. Heh, dur şimdi. Düzle ileri gel. Düzle ileri gel. İleri gel.
Azıcık bas.
Tamam.
Çok değil.
Geliyorum.
Tamam dur.
Durdum. Hadi at.
Attım.
Oley.
Tamam dümdüz git.
Gidiyorum.
Bas bas.
Gidiyorum.
Dur.
Cadde. Oo, bitti.
Aa, bitti. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Kendinize bakın.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.